Çekiyor.
Çek çek.
Çek çek. Çekiyorum şu an.
Orada gözüm.
Hani?
Gördüm.
Oha, hakikaten bayağı.
Oo.
Hadi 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 hadi. Ay maşallah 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 maşallah.
Oo dede. Çok büyük.
Bunu çekme ha. Yukarıya çek. Şey balığı çek.
Ya biliyorum. Oh, ayağımı çekiyorum.
Balığı çek, balığı balığı. Görüyor musun balığı?
Oh, geliyor.
Büyük. Güçsüz kaldı.
Bana da gelsin ya.
İyi kapmış ama ha.
Aynen.
Ağır dede.
Haydi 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 haydi.
Hadi biraz daha hızlı bak, kaçar ha. Oha, vallahi da tutun ha, duaların kabul oldu.
Allah'ım dualarımı kabul ettiğin için <laughs> teşekkürler. Baya baya büyük. Bakın pembeyi yapınca geldi.
Allah. Evet, geldi misafirimiz. <laughs> Bu daha büyük bence.
Oo, benim oltaya dolamış kız bu. Getir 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 getir.
<laughs> Tuttum.
Kocaman.
Evet. Hadi kız.
Benim oltaya ne karıştırmış nasıl satayım bu ya. Tüh, kapıyı yuttuk ya.
Ya.
Vallahi baksana. Gevşet biraz, gevşet kızım, gevşet gevşet.
Şu an kayıtta dur, kapatayım mı?
Kapat.